Evet dostlarım merhabalar. Division'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar bir ana göreve geldik şimdi.
Warning. Hostiles detected.
Yalnız base neredeydi? Şuradan şuraya gelene kadar çok zorlandım. Bu bölgede çok ciddi anlamda güçlü düşman kuvvetleri var.
You're about there.
Karşıma çok fazla düşman çıktı ve hepsi zorlayıcıydı.
The comms mast you're after is on a rooftop, big enough that you can't miss it.
Acaba bu görev ne kadar zor olacak?
Keep a lookout for our JTF techs too. Where you find one, you might find the other.
Oo, çok yakın.
Just gotta make certain they don't see us.
Oha.
Could have at least tried to flap your wings, man.
Hop.
Not gonna rest until all those cops are dead.
Lan bu silah ne?
Time to earn your place.
Gitti. Sıra sende oğlum, hadi. Acıma. Güzel. Tamam, dışarıyı temizledik. Buradan içeri giriyoruz. Level 21'e geldim bu arada. Zaten level 20'nin sonlarındaydım size gösterdiğimde. Bir tanecik yan görev yaptım. Yan görevleri kesiyorum artık. Hemen level 21'e geldim. Şu an girmiş olduğum görev ise level 22. Yani bir level üstümdeki bir görevi yapıyorum. Başka şansım yok. Uh-oh. Hop. Hadi be. Bendesin. Oha, bir yerde keskin nişancı varmış. Çok fena yaralanmıştım ama ben yanlış gördüm. Tamam, keskin nişancı falan yok. Şuralarda toplanabilir bir şeyler var mı acaba? Yok. Burada yalnızca düşmanlar çıktı.
Just eliminate the problem.
Erken patlattık ya.
Not even breaking a sweat here. Get him out of that cover! Got the blade right.
Gerçekten çok az damage alıyor bu bombalar. Bunların damage'lerini arttırabileceğim bir upgrade olmalı. Oha.
You don't belong here.
Bu kadar mı? Tamam. Bence turret'ı çok güzel bir yere bıraktın. Oba. Zor bir yolculuk olacak gibi. Hadi bakalım ne kadar dayanabiliriz. Oh, düşmanlar. Aa! Oo, çok güçlü. Ay adi köpek be. Kalk lan. Of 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 of. Tamam, sniper'lı olacak iş değil bu. Basalım sağlığı. Ya. Ya sarsılmıyor ya. Sarsılmayınca çok kötü oluyor. Uf. Ah, kulağım çok kötü çınladı. Kaç abi.
Aldım onu, aldım. Benim o. Benden kurtuluş yok onun. Bayağıdır normal bombamızı kullanmıyoruz. Hop. Üf. Nişan almadan ateş etti şerefsiz, tutturdu ya. Heh, güzel. Burada cephanelik mi var?
Okay, what just lit up? Huh. Looks like a test dish. Checking for signal strength. Now, one of those engineers must have had a clue. Looks like he's running a triangulation. Overkill, but hey, it's good to have standards.
Sağlık paketleri bulmamız lazım. 2 tane eksiğim var şu anda.
I spy with my little eye someone beginning with fucked. Yo, Rikers, we got some more uniforms on that turf. Whoever can hear this, whoever can see the flares, head to the rooftop. It's party time.
O.
Warning. Hostiles incoming. Oh, you done fucked up now. They coming. Everyone's coming.
Çok iyi be. Oo, çok güzel.
You having fun with my boys?
Of.
We got more coming.
Sakın. İşte böyle. <laughs> Tamam, burası bittiyse şunu toplamamız lazım sanırım. Toplamıyor da kırıyor. Böylece daha hızlı bir sonraki evresine geçmiş olacak. Etrafta çok fazla patlayıcı duyuyorum. Ya haritada cephanelik görüyorum da şunlar mı o? Tamam, bir de bu. Silah verdi. Ama pek kullanışlı değil gibi. Kullanmayacağım. Wow wow wow.
Got to pay the price. Don't let up. They gotta come out sometime.
Tarıt hadi oğlum. Oho. Sen tarayacaksın da. Nereden geliyorlar lan? Wow. Pekala. Şu anda çok tatlı ilerliyoruz. Umarım böyle gider.
You ain't got a prayer.
Sen çok uzaktasın. Bu iş tamamdır. Güzel. Bunlar hep para demek.
Thank you. Thank you.
Rica ederim.
Is everyone else dead?
Seni mi takip edeceğim?
They didn't break my gear. Thank God. Hello? Hello, anyone copy? This is John Reese. Oh, shit, what am I doing? We need to get out of here. We need to go now.
Reese, this is Paul Rhodes. We need that antenna patched and secured, and you just got elected to do it. You copy?
Yeah, I copy, but these people, they're monsters. They'll kill...
John, John, I need you to take a deep breath and find your balls. And when you find them, finish the fucking job.
Okay. Okay.
Bir şeyler var, onları bulmamız gerekiyor galiba. Oğlum senin sağlığın mı var?
Okay.
Seni koruyacaksak işimiz var ha.
This is easy. This is fine.
Hiç sevmiyorum NPC'leri korumayı. Ölüyorlar ya hep. Umarım öyle bir şey yoktur.
Warning. Hostiles incoming.
Hayda.
Blow those fuckers to bits.
Aa! Kötü yaralandık da. Kurtardım kurtardım, dur. Alırım ben bunları. Diğerinin de zırhı çok azaldı zaten. Oo, çok kötü oldu. Koş. Oha, adama bak nereye kaçtı lan. Memlekete gitti. Öldü ha kan kaybından.
It's going pretty good, but if you can stop me from getting shot at, I'd really appreciate that.
Sanırım daha gelenler var.
Warning. Hostiles incoming.
Keep fire. Show me you got this. Let me finish.
Of ya, bu çok fena. Bak normal ev bombaları çok iyi işe yaradı. Kan kaybı ve öldü.
Oh, shit.
Doldur sağlığımı lütfen.
Everything's okay. Not much more to do.
Birer posta daha gelir şimdi.
Warning. Hostiles incoming.
Ah be abicim ya, iki yerden gelmeyin insafsızlar.
Come out of there!
Aa! Çok kötü oldu. Oo! Sağlık bas. Ne yaptı lan o? Ya yok artık, manyak mısın oğlum? Ya aa, öldük. Gön şöyle. Tüh be. <laughs> Adam dibimize geldi. Nasıl yapayım? Zırhlı bir de. Üçüncü step çok zordu. Nereden başlayacak? En başından mı? Maalesef.
Warning.
Tekrar üçüncü step'e geldim.
Hostiles incoming.
Can't keep hiding if we blast them! We own these fools!
Ben galiba bundan sonraki step'te ölmüştüm, emin değilim. Ama bu sefer daha kontrollü geldim buraya. Aa yok bak, burası. İki tane aynı anda, hem önden hem arkadan. Sağlığı basacağız, yapacak bir şey yok. Bu bir. Şunun zırhını bir azaltalım abi. Oha öküz oğlu öküz, sen buraya niye geliyorsun? Adam dibime geliyor. Çok kötü bir şey bu.
Much more to do.
Warning. Hostiles incoming.
Ya.
Kill them dead! Can't keep hiding if we blast them!
Oğlum şu zırhlılara bak ya.
Can't last much longer!
Oo. Ah!
Cover me! I got this! You can't last much longer!
Salak yanındaki şeyi ateş etmeyi bıraktı. Of. Ha, bu son değil değil mi? Kesinlikle son değil.
I'm done. I'm done.
Tamam mı?
Am I done?
That was a shitty thing for me to do to you. But now you're done, and we're patched in good here.
Ha.
There are no hostiles in your area, and we're sending a squad to pick you up.
Level 22 geldik. Yani henüz gelmedik de bir ufak yan göreve bakar.
You all right?
Yeah, I'm okay.
Zordu ya. Aynı anda iki taraflı geldi mi arkadaşlar?
You saved my life.
Gerçekten görüldüğü üzere zor oluyor yani. Ama yine de iyi idare ettiğimi düşünüyorum. Hemen terk edelim burayı. Evet, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 3 tane görev sonra sanırım oyun bitecek. Emin değilim. Yani baya baya bitiyor yani oyun. Şimdilik yapabileceğim mesela ne var? Şurada 18'likler var, tamam mı? Şuradan bir tane 18 level'lık yan görev yapalım. Level 22 olalım. Fakat şöyle baktığımda ana görevlere 24 level
Agent, we got some evidence about an interesting alliance you might want to take a listen to.
görev kalmış oluyor.
And I'm sad to say we now know what happened to our helicopter back in Brooklyn.
O da epey zor olacak yani.
Have a listen.
O yüzden ben bu bölümden sonra birkaç tane yan görev yaparım hızlı hızlı arkadaşlar. Bir şekilde en az 23 level olmam lazım ki 24 level'a girebileyim. Ki ben 24 level'a kadar yan görev yapabilirim. Bayağı da birikti yan görevler. Oyunun finaline geldik sayılır yani. Bir şey kalmadı. Bakalım.
Ice rink in Stuyvesant.
Göreve gelene kadar zaten yeni bir level atladım arkadaşlar. Level 22 oldum çünkü etrafımda ufak tefek çatışmalar gerçekleşti. Burası ne lan böyle? Kermes alanı gibi.
Not gonna reckon
Oo.
We busted our asses getting this shit. Just pay up.
Turret'ı şöyle koyalım, bu bir.
The fuck is that? You trying to take us out?
Temiz. Marklayacağız ve koruyacak mıyız? Bir saniye, güzel bir silah aldık gibi geldi bana. O artık mavi silahlar alabiliyoruz ancak. Yok, benim şu anda ak silahımız kadar iyi değil. Şuralar ne alemde? Maskenin biraz daha iyisini bulmuşum. Şunu satın almıştık. Bunu şey yaptım. Buna geçiş yaptım. Satılacak epey şey var. 76'ya çıkıyor ama kaliteli bir ürün değil. Standart ürün. Yeşil renk standart oluyor. Mavi kaliteli, mor en kalitelisi oluyor ama her şeyle daha iyi, daha artı ve level'ı da yüksek olduğundan mütevellit buna geçiş yapabiliriz. Yapacak bir şey yok. Aa, güzel tabanca çok kullanmasak da bulunsun. Aslında böyle mermimiz bitiyor ya, hemen tabancaya geçip ateş edebiliriz yani de çok fazla yapmıyoruz bunu.
JTF reinforcements requested. Warning, incoming hostiles. Warning, hostile forces approaching. Warning, improvised explosive device.
Gel. Zırhlı köpek. Oo.
There's more
Bu kadar mıydı? Tamam. Buralarda toplanabilecek bayağı bir eşya var.
We owe you one, Agent.
Onları alalım şurada.
Got it from here.
Biri kusuyor şu anda. Güzel. Sonuncusu da burada. Harika.
We were doing just fine out there.
O zaman bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. Ben bir sonraki bölümde size yer yer yan görev göstereceğim. Ama atıyorum 10 tane yan görev yaptıysam bunlardan 4-5 tanesini falan gösteririm diye düşünüyorum. Çünkü ana hikayeye geçmemiz biraz zor olacak. Level 22'nin başındayız. 3 tane ana hikayemiz kaldı. İlk yapabileceğim görev bu. Level 24'e gelirsem, bu görevi yaparsam level 25'e yükselirim. Level 25'te de level 26'lık görevi yapabiliriz. Level 26'ya geldiğimde birkaç yan görevle birlikte level 27'ye geliriz. Silahlarımız, teçhizatlarımız bayağı bir yenilenir ve muhtemelen final olduğunu düşündüğüm bu görevi yaparız. Çünkü şu anda ben bu ana görevi yapmadan önce oyun %69'daydı. Ve yaptığım ana görevler %1-2 falan da artmıyor. Bayağı böyle yüzde oranı biraz daha fazla artıyor. %74 falan olmuş olabilir diye düşünüyorum şu anda. Buralara çünkü hiç eklenen yeni bir görev gözükmedi. Bakalım göreceğiz. Merak ettim ben de. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.